Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversite adaylarının doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan dört farklı ön lisans programını daha yakından tanıyacağız. Değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu İnsansız Hava Aracı Teknolojisi ve Operatörlüğü Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Ogan Keskin hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu Elektronik Haberleşme Teknolojisi Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Burak Onar hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu Endüstriyel Kalıpçılık Programı Sorumlusu Öğretim Görevlisi Mehmet Burak Önal hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ve son olarak Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu Makine Programı Sorumlusu Öğretim Görevlisi Ülüver Bozkurt hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız bizlere. Dört farklı ön lisans programını adaylar için tanıyacağız. Ogan Hocam sizinle başlayalım isterim ben.
Evet.
İnsansız Hava Aracı Teknolojisi ve Operatörlüğü Programı. Hocam son yıllarda çok sık duyduğumuz kavramlar diye düşünüyorum.
Evet.
Eminim izleyicilerimiz de merak ettiler. Nasıl bir ön lisans programı? Hocam hemen nasıl bir iki yıl dört dönem adayları bekliyor ve burada amaç nedir? Ve tabii ki mezuniyet sonrası iş imkanları nelerdir? Programı daha yakından tanıyalım sizinle.
Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, çok yeni bir bölümümüz. Ee, ilk mezunlarımızı bu yıl vereceğiz. Ee, ikinci yıl olarak yeni öğrencilerimizi aldık. Ee, üç artı bir diye bir sistemimiz var. Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Meslek Yüksekokulu'nun uyguladığı bir sistem.
Evet hocam.
Ee, ön lisans programı, yani iki yıllık program dört dönemden oluşuyor. Bu dört dönemin üç döneminde öğrenci e, okul bünyesinde, hocalarımızın gözetiminde e, teorik artı uygulamalı eğitim alıyor.
Evet.
Son dönem, yani dördüncü dönem dediğimiz o artı bir kısmındaysa öğrenci sahaya çıkıyor. Sanayi kuruluşlarında on dört hafta boyunca, yani bir dönem boyunca e, iş yeri uygulaması yapıyor.
E, çalışıyor. Hem kendini iş yerine tanıtıyor hem de iş yerinden kendisi göze, e, gözlemleyerek beklentilerini ortaya çıkartıyor.
Evet.
Ee, insansız hava aracı dediğimiz zaman hani e, hep böyle insansız insansız diyoruz. İnsanın olmadığı bir şey mümkün değil esasında. Her şeyin merkezinde insan var. Her ne kadar biz insansız desek de yine merkezimizde insan var. Sadece hava aracı olarak da e, spesifik olarak ele almamız gerekiyor. Gelişen dünyada, gelişen teknoloji, teknolojinin içinde insansız hava aracı, insansız kara aracı, insansız deniz aracı, denizaltı aracı, bunların hepsi aynı sistemlerde çalışıyor.
Evet, evet hocam. Hı hı, hı hı.
Biz bu okulda bu sistemlerin içinde hava aracı yoğun olmak üzere bir insansız sistemin alt bileşenleri nelerdir onları öğretiyoruz. Artı uygulama yani pilotaj kısmını da destekliyoruz. Bölümün açılmasından önce üniversitemizde rektörlük bünyesinde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden insansız hava aracı pilot eğitim yetki belgesi alınmıştı. Bu yetki belgesine istinaden bizim bölümümüzden bu sene mezun olacak arkadaşlar ve bundan sonraki mezun olacak arkadaşlar da aynı zamanda İHA pilot lisansıyla mezun olacaklar.
Büyük bir avantaj aslında değil mi hocam o?
Büyük bir avantaj. Evet.
Evet, tabii.
Endüstriye, sanayiye baktığımız zaman da nerelerde çalışabilir bu arkadaşlar? Çoğunlukla şu anda e, savunma sanayi gündemde. Savunma sanayi firmaları ağırlıklı olmak üzere e, tarım, haritacılık, madencilik gibi endüstriyel sahalarda e, hem üretim alanında hem bakım onarım alanında hem de saha hizmeti dediğimiz pilotaj anlamında çalışabilme imkanlarına sahipler.
Evet.
E, programımızın kısaca şeyi bu.
Şunu hocam çok önemli aslında tabii vurgulamak lazım. Ee, üniversite sanayi işbirlikleri de burada çok önemli. Çünkü öğrencileriniz için önemli anlaşmalar yapıyorsunuz, önemli çalışmalar yapıyorsunuz.
Elbette.
üç artı bir iş başında eğitim sistemi çok önemli yine. Aslında ön lisans programlarının çok önemli özelliği bu uygulamaların değil mi hocam ağırlıkta olması ve alana, sahaya aslında ihtiyaç değil mi?
Yansıması. Evet.
İhtiyaç doğrultusunda siz öğrencilerinizi mezun ediyorsunuz. Ve ona göre de bir aslında eğitim süreci değil mi belirleniyor?
Tabii. Yani bu e, gerçekten baktığımız zaman şu anda mesela Türkiye genelinde insansız hava aracı operatörlüğü e, Kıbrıs dahil olmak üzere yaklaşık on bir üniversitede bu program var. Bu on bir e, üniversitedeki programın içerisinde üç artı bir uygulaması yaparak e, Başkent Üniversitesi ciddi bir e, fark yaratıyor. Neden? Öğrenci birçok teorik olarak duyduğu dersi sahada, endüstride uygulamasını görme şansına sahip olabiliyor. Bu çok büyük bir avantaj.
Tabii iş hayatına girmeden önce değil mi hocam?
İşte, tabii, elbette.
Çok önemli tecrübeleri edinmiş oluyorlar.
Tabii Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu sanayinin de göbeğinde, bunu kalbinde, bunu da hocam izleyicilerimize ve adaylarımıza tek, tekrar paylaşalım isterseniz.
Evet. Evet, şimdi biz Temelli Havzası diye geçen bir bölgedeyiz. Ee, yani Eskişehir yolu üzerinde e, Başkent Organize Sanayi Bölgesi, Anadolu bizim de okulumuzun bulunduğu Anadolu Organize Sanayi Bölgesi, An- e, Ankara Sanayi Odası bölgesi, hemen çok yakınımızda Sincan Sanayi Odası, Sanayi Bölgesi gibi bölgelerin içinde bir havzanın içindeyiz.
Evet. Hı hı, hı hı.
E, bütün sanayi kuruluşları e, orada beslenmeye çalışıyor insan kaynağı olarak. Dolayısıyla o bölgede işte bu artı bir uygulaması dediğimiz uygulama hem öğrencilerin daha ilerideki iş hayatları için bir avantaj sağlıyor hem de gelişmelerine katkı sağlıyor. Ben burada hocalarım bahsedecektir ama bir husustan da bahsetmek istiyorum. Biz butik bir kampüsüz, üniversiteye bağlı. Şu anda dört programımız var. Hani demin dedim ya insansız hava aracı diyoruz ama hani insansız bir şey olması mümkün değil. Esasında bu dört program birbirini destekleyen programlar.
Birbirini destekleyen değil mi? Evet.
Çünkü bir insansız sistemin içerisinde e, pilot dediğimiz, yani bir noktadan komuta kontrolü sağlayan kişiyle e, araç arasında haberleşmeyi sağlamak gerekiyor.
Besleyen, evet.
Dolayısıyla elektronik haberleşme bölümüne ihtiyacımız var. Yapacağımız hava aracı veyahut da kara aracı veya deniz aracının gövdesini inşa etmemiz gerekiyor. Kabuk diyoruz biz buna. Dolayısıyla bir endüstriyel kalıpçılığa ihtiyacımız oluyor. Ee, en önemli kısım bu yapılacak hava aracının bir tahrik sistemine, bir itki sistemine ihtiyacı duyuluyor. Dolayısıyla bir makineye ihtiyacımız var. Şimdi bütün bunlara ek olarak beşinci olarak da kaynak geldi. E, bunları birleştirmek gerekiyor ve bunları opere etmek gerekiyor.
Değil mi hocam?
İşte insansız hava aracı da burada bu değerli dört hocam ve eklenecek olan kaynak programındaki hocamla birlikte bu işi yapacak olan bir yapıyı oluşturacak.
Bu sene ilk mezunlarınızı veriyorsunuz değil mi hocam?
Evet, bu sene de ilk mezunlarımızı vereceğiz.
Ne güzel, yolları açık olsun şimdiden mezunlarınızın.
Sağ olun, hep birlikte inşallah.
Gerçekten önemli, güzel bir süreçteler.
İnşallah, bakalım, göreceğiz.
Evet hocam, bilgiler almaya devam edeceğiz.
Tabii.
Burak hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Elektronik Haberleşme Teknolojisi Programı yine Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde olan dört programdan bir tanesi.
Evet.
Hemen bilgiler alalım adaylar için.
Elektronik Haberleşme Teknolojisi programı Türkiye'de ve dünya genelinde e, yerini ispatlamış, e, önde önde olan bölümlerden biridir. E, yaygın olarak biz e, öğrencilerimizin bu multidisipliner bölümdür elektronik haberleşme teknolojisi. Tek bir alanda değil, birçok alanda öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunlar e, fiber optik, e, fiber optik, radar sistemleri, haberleşme sistemleri, elektrik, elektronik sistemler, E, bunun yanında biz öğrencilerimizi sadece tek bir alanda değil, e, elektronik anlamda da, e, bilgisayar anlamında da, yazılım uygulamalarında da öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Bunun neticesinde de öğrencilerimizi tekniker unvanıyla mezun ediyoruz. E, biz bunlara aranan eleman diyoruz aslında. E, sanayideki yeri şu anda bu. Gri, gri, gri yaka diye geçiyor ve aranan eleman niteliği kazandırıyoruz öğrencilerimize. Ve sanayide tabii ki, tabii ki, tabii ki özellikle e, şunu belirteyim.
Çok da ihtiyaç var bu, değil mi hocam, bu alanda çalışacak olan kişilere?
Biz Maliköy Havzası'nda yer alıyoruz ve beş tane organize sanayi bölgesinin tam güvenindeyiz, mutfağındayız işin. Buna bağlı olarak da e, bir istihdam söz konusu. Bizim yaptığımız araştırma, araştırmalar ve sanayideki yaptığımız işbirliği kapsamında yaklaşık beş bin kişi istihdam edecek bir potansiyele sahip. Ve bu e, biz butik okulumuzda öğrencilerimizi yetiştirerek teknik unvanıyla sanayiye kazandırıyoruz. Hocalarımız da söylediği gibi bizim en büyük avantajımız üç artı bir uygulamamız. üç artı bir uygulamasında biz ne yapıyoruz? üç dönem öğrencilerimize teorik eğitimi veriyoruz.
Hı hı hı.
Aynı zamanda sadece teorik eğitim değil, bunun yanında uygulamalı eğitimlerimiz de var, laboratuvar uygulamalarımız var. Teorik eğitimlerde aldığı bilgileri öğrenci sanayide üçüncü dönemde, dördüncü dönemde on dört hafta boyunca orada e, iş, iş yeri eğitimi yaparak e, bunları daha uygulamalı hale dönüştürüyor. Tabii ki bundan önce e, bizim bir iş yirmi üç günlük bir stajımız var. Stajla iş yeri eğitimi bir farkı var. E, staj diye düşünmeyeceğiz iş yeri eğitimini biz. Stajda öğrencileri bir sanayiyle tanıştırıyoruz. Diyoruz bu sanayi böyle bir yer. yirmi üç gün, yaklaşık bir ay.
Bir merhaba diyorlar hocam sektöre.
E, bir merhaba diyorlar. Evet, bir sektöre bir merhaba diyor, tanıyorlar.
<laughs>
E, elleriyle tutuyorlar, gözleriyle görüyorlar. Daha sonra da iş aramaya başlıyorlar üçüncü dönemden itibaren.
Çok önemli.
Buna biz iş yeri eğitimi diyoruz ama öğrencilerin yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni çalışmaya başladıkları yerde e, iş hayatlarına başlıyorlar.
Kendileri seçebiliyorlar mı hocam?
Kendileri tercih ediyorlar. E, zaten biz e, birinci dönemden itibaren öğrencilerimizi bu konuda empoze ediyoruz ve öğrencilerimizi yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyorsunuz. Evet.
Kendileri bulabiliyorlar. Kendileri bulamazsa zaten biz sanayinin içerisindeyiz ve e, fabrikalarla iletişim halindeyiz. Fabrikaların istekleri doğrultusunda zaten biz müfredatlarımızı da e, fabrikaların istedikleri, yani iş dünyasının işlediği yönde, ihtiyaç yönünde e, biz düzenliyoruz ve o şekilde öğrencilerimizi yetiştiriyoruz.
İhtiyaç neyse değil mi, ona göre
Bu neticede bulamadıkları durumda çok az böyle şeyle karşılaşıyoruz. Öğrencilerimizi biz kendimiz uygun görülen ve öğrencilerimizi tanıdığımız için buna göre uygun yerlere yerleştiriyoruz. Ee, yaklaşık yüzde seksen öğrencilerimizin, mezun ettiğimiz öğrencilerin yüzde sekseni şu anda iş yeri eğitimi aldıkları yerde çalışıyor.
devam ediyorlar.
Tabii ki devam ediyorlar. Ee, bu şekilde öğrencilerimizi mezun ederek iş dünyasına kazandırıyoruz.
Aslında dört programımız için de konuşabiliriz. Bir de dikey geçiş sınavıyla dört yıla tamamlama imkanı var. Evet, iş bulabilmek, çalışmak çok önemli ki tüm üniversite adaylarının ve ailelerin en önemli ortak kaygısı bu.
Tabii ki.
Ama önemli bir e, avantaj da hocam eğitime devam edebilmek, öyle değil mi?
Tabii ki. Şimdi bizim okulumuzu tercih edenler iki grupta ağırlıklı olarak iş hayatına atılmak isteyen, bir eğitim görüp de bir fabrikada tekniker unvanıyla çalışmak isteyen öğrencilerimiz geliyor.
Evet.
Ama bunun yanında da E, mühendislik uygulaması da, e, mühendisliklere de geçmek isteyen öğrencilerimiz var. Bütün bölümlerimiz multidisipliner bir bölüm. Tek bir alan değil. Mesela sadece elektronik haberleşme mühendisliğine gitmiyor öğrenci. Elektrik, elektronik, elektronik haberleşme, uçak mühendisliği, endüstri mühendisliği gibi birçok alanda zaten biz bütün mühendislik uygulamalarının e, ufak çaplı derslerini koyuyoruz e, bölümümüzde.
Farklı alan. Hı hı, hı hı. Dersleri saydırma gibi imkanları olabiliyor mu hocam?
De, tabii ki dersleri saydırma imkanları da ilerleyen süreçlerde oluyor.
Zaman kazanıyorlar.
Zaman kazanıyorlar. İsteyen öğrencilerimiz de e, yaptığımız bizim anket araştırmamız sonucunda yaklaşık yüzde on beş öğrencimiz de ben mühendis olacağım, eğitimime devam edeceğim diyerek yaklaşık yüzde on beş öğrencimiz e, eğitimine devam ediyor mühendisliklerde.
Bu da bir seçenek, önemli bir seçenek.
Tabii ki, tabii ki. Biz öğrencilerimize her türlü imkanı sunuyoruz. Sadece meslek lisesinden mezun olup gelen öğrenciler değil. Aynı zamanda şunu da belirteyim, Anadolu Lisesi'nden mezun olmuş öğrencilerimize de biz eğitim veriyoruz. Sadece bir meslek lisesinden gelen değil.
Bu da merak ediliyor değil mi hocam?
Tabii ki.
Sadece meslek liseliler değil, tüm adaylar, tüm üniversite adayları başvuru yapabilirler.
Tabii ki. Biz her şeyi sıfırdan başlıyoruz. Yani her türlü e, okulu bitirmiş öğrenci, liseyi mezun olmuş bir öğrenci biz yetiştirme imkanımız var.
Yeter ki merak salsınlar.
Tabii ki yeter ki merak salsınlar, e, meraklı olsunlar.
Ve tanıtım, tanıtım günlerini kaçırmasınlar. Ben her programımızda bu hatırlatmayı yapıyorum. Gelip sizlerden birebir bilgi almak, okulu görmek, yüksek okulu daha yakından tanımak. Acaba hangi program benim için daha uygundur?
Hı hı.
Sizlerden birebir bilgiler almak mümkün. Bunu da kaçırmasınlar. Burak Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Endüstriyel Kalıpçılık Programı.
Evet, çok ni çok niş bir bölüm böyle.
Hemen daha yakından tanıyalım hocam.
Zaten Türkiye'de tek vakıf üniversitesi olarak bizde yer alıyor. Çünkü biz organize sanayi bölgesi, onun bir diğer adını artık bütün beş tane organize sanayi birleşince teknoloji geliştirme bölgesi.
Evet.
Yani A S O iki, A S O bir, o A S O üç, Dökümcüler İhtisas Merkezi, Başkent O S B ve bizim de yer aldığımız Anadolu Organize Sanayi Bölgesi. Zaten duvarlarımız bile yok. Üniversitemize gelsinler mutlaka. Tercih etmeden önce bizi bir görsünler. Yani o endüstrinin nasıl kalbinde kalbimiz pıt pıt atıyor. O teorik bilgiyle nasıl pratiğe dönüşeceğiz hepsini görsünler istiyoruz özellikle.
Hı hı.
Oraya gelirlerse şayet bilgi paketimizden, ders müfredatımızdan, duvarları olmayan butik okulumuzdan, sanayinin içinde yer alan böyle sürekli içli dışlı endüstriyel ilişkileri sürekli güncel tutan, her bir bilgiyi işleyip sonrasında onu güncelleyerek müfredatta da dersleri sanayiyle birlikte senkronize işleyen, yani derslerimize dışarıdan mühendisler de geliyor ki halihazırda çoğu hocamız mühendis ve bu mühendislik disiplinini, enformasyonunu birazcık daha hap bir bilgiyle sıkıştırılmış formatta az az böyle ortaya çok güzel bir gastronomik multidisipliner bir kebap sunuyoruz aslında ve bunu evet bunun dışında da hani hepsinin tadına bakacaklar, beğendiklerinin daha çok iyi irdeleyecekler.
Böyle bir benzetme yapabiliriz hocam. Evet. Hı hı.
Daha fazla, daha fazla diyeceğiz ki o zaman bu tarafa doğru gidelim. Neler var? Tipik bir makine mühendisliğinin, imalat mühendisliğinin, endüstriyel tasarım mühendisliğinin, metalurji ve malzeme mühendisliğinin konularını içine yerleştiriyoruz.
Bir ortak noktası diyebiliriz.
Aynen öyle. Ondan sonra onların içinden cımbızla seçtikleri bölümlere gidiyorlar. Bizim mezunlarımızın hepsi Daha okuldayken iş bulmuş kişiler oldu ve özellikle endüstriyel kalıpçı var mı hocam diye benim kapım eskidiği için ben seviniyorum açıkçası.
Ne güzel hocam, yine evet ihtiyaç doğrultusunda oluşmuş bir program, öyle değil mi?
Evet. Direkt talepler doğrultusunda bizlerin toplantıları oluyor.
Tabii. Hı hı.
Ee, yani meslek yüksekokulu'yla oradaki komisyonların bizden talepleri doğrultusunda yapılan işlemler, tıpkı kaynak teknolojileri bölümlerinin açılması gibi. Makine metal teknolojileri bölümü altında devam eden üç program olacak ve bu üç program aslında sanayinin bütün isterlerini karşılayacak şekilde onlara cevap sunacak yetişmiş, nitelikli, kalifiye, vasıflı eleman, aranan eleman statüsünde, yani aranan, onlar arıyorlar.
Evet. Aranan eleman diyoruz. Evet. Çok önemli.
Hocam şöyle şöyle işte çizim, tasarım yapabilen, kalıp yapabilen birisi var mı diye.
Günümüz için çok önemli bir konu. Evet hocam. Evet.
Ve biz arkadaşlarımızı beğendirmeye çalışıyoruz. Yani bizim öğrencilerimiz iş beğeniyorlar. İş bulmak için uğraşmıyorlar. Yani tasarım isteyen, ya hocam tasarıma mı gitsem diye böyle arada seçim yap, doğru seçimi yaptığı için doğru da bir seçimle işini de seçmiş oluyor arkadaşlarımız aslında.
Mutlu olur muyum? Hocam çok önemli gerçekten. Dolu dolu bir dört dönem geçiriyorlar. iki yıl. Aslında hızlı da geçen bir süreç eminim.
Evet.
Çok iyi değerlendirilmesi gereken bir süreç. Yine üç artı bir eğitim sistemi değil mi? Programınız için geçerli.
Bizim bütün hepsinde geçerli.
Hepsinde geçerli.
İş başında eğitim uygulamasını hem teorik olarak ders esnasında da biz arkadaşlara Burak Hocam'ın da bahsettiği gibi stajla merhaba dedirtiyoruz sanayiye.
Uygulamalar. Evet.
Stajla bir ön iş başvurusunu, iş başında eğitim uygulamasını sen nerede yapmak istiyorsun diye sorduğumuzda hocam stajımı şurada yapmıştım, bu firmayı beğendim, buna benzer bir savunma sanayinde, otomotiv endüstrisinde, havacılık uzay endüstrisinde ya da başka bir imalat tasarım endüstrisinde çalışmak istiyorum diye biz bu sefer kategorize etmeye başlıyoruz.
Yapmış oluyor.
Bunlarla protokoller yapmaya başlıyoruz ve protokoller neticesinde öğrencilerimiz talep edilen hale geliyor. Yani talebe öğrenci ederken bilgiyi firmalarda bizim talebelerimizi talep ediyorlar.
Hocam çok önemli. Aslında burada bölüm ve program seçtikleri kadar, meslek seçtikleri kadar üniversitede seçiyor adaylar.
Evet.
İşte üniversitenin bu anlamdaki işbirlikleri, sanayiyle yaptığı önemli çalışmalar çok kıymetli. Adayların bunları da gerçekten ön planda tutması gerekiyor. İyi araştırması. Evet, program benim için uygun mu? Üniversite benim için uygun mu? Çok önemli bilgileri almış oluyoruz.
Çünkü üniversitemiz marka değeriyle bazı protokoller yaptığı için o bölgede hani Başkent Üniversitesi de kendi markasını oluşturmuş oldu.
Evet hocam. Tabii.
Yani nereden mezunsun diye bugüne kadar bütün o işbirlikleri, iş akışları nasıl gerçekleşiyorsa Başkent Üniversitesi makine metalci misin, Başkent Üniversitesi elektronik otomasyoncusu musun değil, böyle direkt Başkent Üniversitesi'nden geldiysen kapı sana açık. Çünkü duvarımız bile yok diyor sanayiciler. Yani duvarsız üniversite kültürünü biz sanayinin içinde mutfakta yapıyoruz.
Şimdi evet.
Kalıplara sığmıyoruz açıkçası, kalıpçıyız ama eklemeli imalatla, üç D printer, üç boyutlu yazıcılarla hem biyomedikal endüstrisine de sağlık teknolojilerine de yeni nitelikli ürünler çıkarıyoruz. Yani gördüğünüz buralardaki ya da gözünüzün görebileceği her şey, kıyafetinizden ayakkabınıza kadar kaç numara, kaç beden, bakın bunların hepsi bir kalıp.
Yani çikolata fabrikalarına bile şekilli şekilli kalıplar yapıyoruz.
Farklı farklı sektörlerde değil mi hocam?
Tabii ki öğrencilerimiz oradan çikolatalarını kendisi ücretsiz yiyebiliyor.
<laughs>
Nasıl yiyor? Gidiyor oraya bir tasarım yapıyor. Onlar karşılığında çikolatalar veriyor. Böyle böyle başlıyor aslında ders esnasındayken daha birinci sınıftaki öğrencilerimizle ders esnasında proje yapıyoruz. Yani biz meslek lisesi, liselerin herhangi birisi ayırt etmeksizin öğrencilerimizi orada sıfırdan başlayıp beşikten mezara güzel bir tasarım silsilesiyle anlatıyoruz bazı şeylerimizi. Çikolatalarını kendileri yapıyorlar. Ders esnasında yaptıkları çikolataları endüstriyel hale paketliyorlar ve onları hocalarımızla beraber poster sunularını sunuyorlar.
Çikolatayla başlamanın herhalde önemli bir şeyi var hocam.
Evet. <laughs>
Öğrencileriniz için de ne güzel. Gerçekten hayatın içinden ve ihtiyaç doğrultusunda bu tür eğitimlerin veriliyor olması tabii ki mezuniyet sonrası iş bulma imkanlarını da konuştuğumuz gibi çok olumlu etkiliyor.
Evet. Yani kesinlikle işi hazır, öyle düşünelim.
Evet hocam.
Bizim bölüme gelen öğrencimiz işi hazırdır.
Evet. Ve diğer programımız makine programı. Tekrar hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum.
Tabii makine programını daha yakından tanıyalım. Diğer programlarla aslında kardeş olduğunu değil mi hocam ifade ettik.
Evet, öyle söyleyebiliriz. Evet.
Peki nasıl bir dört dönem yani iki yıl adayları bekliyor? Programınız hakkında bilgiler alalım.
Ben önce makineden bahsedeyim. Aslında makine programı, e, makine mühendisliğinin bir alt disiplini olarak tarif edebiliriz makine programını ama bir mühendislik yaklaşımdan ziyade ön lisans düzeyinde bir yaklaşım. E, tabii makine programının e, projeksiyonu çok geniş. E, buradan metal teknolojisinden tutun da enerji sistemlerine, iklimlendirme, soğutma sistemlerine kadar çok geniş bir yelpazeye sahip. Bu da öğrencilerimize tabii e, iş bulma konusunda çok çok avantaj sağlamış oluyor. Ee, aynı zamanda üç artı bir gibi sistemlerle ben e, şeyden bahsedeyim, e, sürecin nasıl ilerlediğinden. İlk başta aslında şöyle başlıyor, biraz yoğun başlıyor. Tabii bu yoğunluk e, yoruyoruz anlamında değil ama daha çok dolu dolu bir program. E, üç dönemlik bir teorik eğitim alıyor öğrencilerimiz.
Evet.
Daha sonrasında üç dönemlik teorik eğitimden sonra bu teorik eğitimi pratiğe geçirebilmek için işbaşı eğitime e, gidiyorlar. Orada e, uygulamalı eğitim içerisinde bulunuyorlar. Orada birikimler, birikim kazanıyorlar. Aslında çok çok faydalı. Ben e, bu üç işbaşı eğitimi şöyle tarifliyorum. İşte işin alameti farikası burada, önemi burada diyorum. Çünkü e, firmayı tanıyorlar, e, firma onları tanıyor. E, çok yelpazesi geniş bir bölüm demiştim. Farklı alanlara yönelebiliyorlar. E, öğrencilerimiz büyük bir yüzdesi e, orada devam edebiliyor. Daha sonrasında e, iş imkanları geniş. Genel olarak böyle e, tarifleyebilirim.
Şimdi yine çok önemli ve mezuniyet sonrası hemen iş bulabilme imkanları var. Yine dört yıla tamamlama imkanları var, öyle değil mi hocam?
E, Evet evet kesinlikle dikey geçiş sınavına girebilirler. Dikey geçiş sınavından başarılı olduktan sonra gemi makine mühendisliği gibi, makine mühendisliği, imalat mühendisliği, endüstri mühendisliği, yani saymakla bitmeyecek birçok mühendislik alanına geçebiliyorlar. Lisans programına geçebilirler. Ee, daha sonrasında iş imkanlarına devam edebilirler. Ee, bu alanda da aslında çok zengin bir e, yelpazeye sahip diyebilirim ben.
Makine programı için peki sanayinin kalbinde olmanın önemi nedir hocam?
Makine programında aslında makine programında öğrenciler biz diplomayı e, kazandırdıktan sonra e, bir E, tekniker unvanına sahip oluyorlar.
Evet.
E, birçok alanda çalışabiliyorlar. C N C operatörlüğünden e, tutun da teknik ressamlığa kadar enerji sistemleriyle ilgili alanlarda çalışabiliyorlar. Orada işin aslında kalbinde oluyorlar. Burada e, bizim aslında yüksekokulun bulunduğu konum da çok önemli. E, tüm sanayi gezebiliyorlar öncesinden.
Evet.
Öğrencilik süreçlerinde aslında bir nevi adapte olmuş oluyorlar sürecin içerisine.
Evet, henüz mezun olmamışken, henüz öğrenciyken bu tür tecrübeleri kazanabilmek çok önemli.
Evet.
Aslında makinenin de değil mi her sektörde hocam çok önemli bir yeri olduğunu da altını çizmek lazım.
Evet, evet.
Burada yine belirli bir sektör değil, belki her alanda değil mi çalışabilme imkanı yine önemli avantajlarla gelecektir üniversite adaylarına.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle olacak. Yani.
Ve kampüs olanaklarından da eminim yararlanabiliyorlar hocam, değil mi? Son mesajlarınızı da ben alayım isterim.
Vallahi kampüs olanaklarından yararlanabiliyor ama şöyle bir gerçek var. Bizim e, Başkent Üniversitesi'nin merkez kampüsü, işte şu anda bulunduğumuz Bağlıca kampüsü. Buna bağlı e, üniversitemiz çok büyük bir üniversite. Ankara'nın farklı farklı, yani Anadolu'nun farklı illerinde de var ama hani Ankara bazında baktığımız zaman farklı farklı lokasyonlarda kampüsleri var.
Evet hocam.
Bunlardan biri Anadolu e, Organize Meslek Yüksekokulu'nun kampüsü. E, hocalarımın da söylediği gibi biz e, Malıköy Havzası, yani Temelli tarafında bir kampüsümüz var. E, bütün ulaşım üniversitemiz tarafından sağlanıyor. Semt servislerimiz var. Semt servisleriyle öğrenciler Bağlıca kampüsüne geliyorlar. Bağlıca kampüsünden belirli saatte sabahleyin e, bizim meslek yüksekokulumuza ara servis kalkıyor.
Yine evet servisle değil mi hocam?
Evet, bu da yine üniversitenin e, bir e, imkanı.
Ulaşıyorlar.
Tabii hocalarım da bahsettiler. Biz sonuçta aranılan eleman, yani bir an önce e, iş hayatına atılacak elemanları yetiştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla şimdi doğruya doğru eğri eğri şeyde çok böyle Bağlıca kampüsündeki gibi bir e, sosyal aktivite maalesef olmuyor. Çünkü eğitim üzerine ağırlık, yani yoğunluklu, evet yoğunluk eğitim üzerine şey yapmış.
Ve uygulama üzerine. Evet hocam. Tabii ki.
Ama bu şu demek değil, yani sabah saat dokuzda sokup da akşam saat beşe kadar öğrencileri sınıfa hapsetmiyoruz.
İstediklerini sonra değil mi hocam?
İstedikleri şu tabii.
Tabii ki yararlanabilirler.
Şimdi bizim Anadolu Organize'nin çok güzel bir göleti var. Çok güzel yürüyüş parkurları var. E, futbol sahası, basketbol sahası gibi imkanları var. Bisikletlerimiz var. Yani üniversitenin e, öğrencilere tahsis ettiği bisikletler var. E, pimpon masamız var gibi bir sürü uygulamamız var.
Evet.
Kantinimizde bir sürü yiyecek, içecek imkanımız mevcut. E, dolayısıyla böyle bir sosyal imkan var.
Yani genel yapı bu.
Dipnot. Hemen son mesaj bunu da aktarmış olduk hocam.
Evet, teşekkür.
Son mesaj ne olur Burak hocam? Biz teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Ee, bizi tercih edecek öğrencilerimize iyi bir şekilde yetiştirip, yetiştirip sanayiye kazandıracağımızı, iş imkanı sunacağımız, kollarına bir altın bilezik takıma, tak, takacağımızı belirtmek istiyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Başarılar dilerim sınavlarında. Bizi tercih edenler de e, okulumuzu gezmeye davet ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam, son mesaj.
Bizi seçerlerse doğru bir seçim olacaktır. Çünkü kaliteli, içindeki potansiyeli kinetiğe dönüştürecek bir noktayla buluşacaklardır. Çünkü biz orada oryantasyon ve adaptasyon süreciyle tamamen hazırlamış oluyoruz onları. Buyursunlar, gelsinler. Teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz diyeceğiz. Sonra da güle güle deyip gülüşlerle, böyle mutluluklarla uğurlayacağız onları.
Yerinde görsünler. Ne güzel.
Onlar da arkadaşlarına bir sonrakilere bayrak teslimini yapacaklardır.
Örnek olacaklar değil mi hocam?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Evet hocam, son mesaj ne olur?
Tabii. Ya ben makine özelinden önce şöyle adaylara şunu tavsiye edebilirim. Özellikle eğilimlerini çok e, önemli bir şekilde tespit etsinler. Yani aslında kendilerine ben bu alanda çalışabilir miyim? Bu alan bana göre uygun mu? Kendime ne katabilirim? E, ona göre bir tespit yaptıktan sonra e, seçim yaptıklarında aslında doğru seçim olacağını düşünüyorum. Makine özelinde de biraz önce bahsettiğim gibi yelpazesi çok geniş, projeksiyonu çok geniş bir alan. E, iş konusunda da zaten e, çok çok e, istihdam olanağı var. Öyle seçebilirler, tercih edebilirler.
Sanayinin kalbinde olmak istiyorlarsa bu dört program onları bekliyor. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız, bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan İnsansız Hava Aracı Teknolojisi ve Operatörlüğü Programı, Makine Programı, Endüstriyel Kalıpçılık Programı ve Elektronik Haberleşme Teknolojisi Programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.